Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte çok eğlenceli bir ritim oyunu oynayacağız. Ben önce tamamını çalacağım şimdi. Başlıyorum. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi toplam yedi tane hareketimiz var. Ve her hareketimizin yedi tane vuruşu var. Ben şimdi size teker teker anlatacağım. Birinci hareketimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinci hareketimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üçüncü hareketimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dördüncü hareketimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Beşinci hareketimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altıncı hareketimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedinci hareketimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, şimdi ben tekrar hızlı bir şekilde çalacağım. Başlıyorum. Evet, bu oyunumuzu küçük büyük herkes çok eğlenerek oynuyor. Ve koordinasyon gelişimi için de çok önemli olduğunu düşünüyorum bu oyunumuzun. Yapabildiğiniz kadar hızlı yapmaya çalışın. Tamam mı?